Sevgili arkadaşlar, bu bölümde ben size prostatın bize yaptığı etkileri ve şikayetlerimiz nelerdir bunları anlatacağım. Eğer ki idrarın çıkışında tıkanma var ise biz buna mesane çıkış obstrüksiyonu diyoruz. Öncelikle siz sık idrara gidersiniz. Bunun haricinde geceleri idrara kalkarsınız. Bu kalkış öyle bir seviyeye gelir ki artık uykudan uyanarak kalkmaya başlarsınız. Sonra tuvalete gittiğinizde idrarınızı bitirirsiniz. İdrar bittikten sonra 3 dakika sonra sanki bir daha idrar yapsanız yapacakmış gibi gelir ki biz buna tam boşalamama hissi diyoruz. Gelirsiniz bize, hocam ben mesanemi tam boşaltamıyorum dersiniz. Başka ne olur? İdrarınız normalde düz çıkarken idrarda çatallanma olur. Veya daha ileri evrelerde idrar ihtiyacı duyduğunuz anda sanki tuvalete gitmezseniz kaçıracakmış gibi bir his alırsınız. Bunun dışında sık enfeksiyonlarınız olur. Bir de daha ileri evreye gittiğimizde biz buna overflow incontinence, yani Türkçesi dolup taşma enkontinansı dediğimiz idrar kaçakları olmaya başlar. Yani bardağın siz 4'te 3'ü dolu kalır, 4'te 1'ini kullanırsınız. Mesanede yorulduğu için artık o basınçla taşmaya başlar. Yani idrar kaçaklarınız olmaya başlar. Bu haliyle geldiğinizde sıkıntılı ama diğer şikayetleriniz olduğunda mutlaka doktorunuzla görüşünüz. Şimdi ilk bölümde ben size prostatın ne olduğunu anlatmıştım. Hastalıkları neler olabilir demiştim. Bizim idrar çıkış obstrüksiyonu dediğimiz, yani idrar yapmada zorlanma olayı olduğu zaman nedenleri neydi? İdrar torbasıyla prostat arasında mesane boynu dediğimiz olayın, yani mesane boynunun yukarı kalkması. Zor idrar yapmanız. Bu 20'li yaşlarda da ortaya çıkar. Bu 18'li yaşlarda da ortaya çıkar. Başka ne var? İdrar yolundaki darlık. Bu geçmişte yapılmış bir ameliyat, bu ameliyat esnasında konan sondalar, geçirilmiş bel soğukluğu gibi iltihaplar, bunların tamamı darlık yapabilir. Bir diğer neden de prostattır. Bir başka neden daha var aslında. Bizim prostatit dediğimiz herkesin korktuğu prostat iltihabı var. Bu iltihap olduğu zaman biz buna konjesyon diyoruz. Kanlanma artıyor. Sınırda bir çıkışta zorlanma var ise ödem olduğu zaman bu alanı siz kullanamıyorsunuz. Kullanamadığınız için de ödem yola baskı yapıyor. Bu baskıyla beraber de idrar yapmada zorlanıyorsunuz. Bunda şunu düşüneceksiniz. Bir tane cambazı düşünün. İpte yürüyor. Bir rüzgar esiyor, küt diye gidiyor. İşte bu hale getirmeyeceğiz prostatı. Peki biz böyle sıkıntımız olduğu zaman ne yapmalıyız? Böyle sıkıntımız olduğu zaman mutlaka üroloji uzmanınızla, öncelikle aile hekiminizle, arkasından üroloji uzmanınızla görüşün lütfen. Üroloji uzmanınız mutlaka sizin idrar çıkış yolunuza bakacaktır. Ve hemen sistoskopi demeyecektir. Bir de ondan korkuyoruz. Biz çubukla giriliyor falan diyoruz. Biz buna sistoskopi diyoruz. Aletle biz idrar yolunun görüntülenmesi olayına sistoskopi diyoruz. Aslında bu eylem anestezi altında yapılsa daha iyi oluyor. Hastanın hiçbir sıkıntısı olmuyor. Her ne kadar lokal anestezi versek de hastada sıkıntı yaratabiliyor. Bizim flexible sistoskoplarımız var. Bunlar da sıkıntı yaratabiliyor. Ama anestezi verdiğiniz zaman işlem yapmanız gerekiyorsa da işlemi yapmak doktor için kolay oluyor. Peki doktor gittiğinizde size neler sorabilir? Bu idrarınızı sorabilir ama ne tür şikayetleriniz varsa doktorunuza anlatın. Halsizliğiniz varsa, yorgunluğunuz varsa, mesela sabah kalkarsınız siz, suyu sıkılmış limon gibisiniz, yürüyemezsiniz, yorgunluk gelir, uyuyacaksınız. Ama bunun da bir nedeni var. 40'lı yaşlardan sonra nasıl bayanlar menopoza giriyorsa erkekler de andropoza giriyor. Yani testosteron seviyeniz düşüyor. Buna bağlı olarak bu testosteron seviyesinin düşmesine bağlı olarak söylediğim durumlar ortaya çıkıyor. Kemikleriniz erken eriyor. Seksüel sorunlarınız ortaya çıkabiliyor. Bazen gidiyorsunuz, erkeklerin genelde kafaları seksüel sorunlar olduğu için ereksiyon sorunuyla gidiyor. Piyasadan ilaç veriliyor. Halbuki bu esnada özellikle 40'lı yaşlardan sonra, hele 50'li yaşlardan sonra bakılması gerekiyor. Mutlaka hormon profiline bakılması lazım. Burada eksik hormonları yerine koyduğunuz zaman o şikayetleriniz kaybolabiliyor. Diğerinde Ne yapıyorsunuz? Paslı bir demire boya atıyorsunuz. Ama pas ilerliyor. Yani testosteron düşüktü, vücutta hasara başlıyor. Ne yapıyor? Adeleler çabuk eriyor. Ne yapıyor? Kemikler çabuk eriyor. Biz bazen anti-aging dediğimiz bir tedavi sistemi var. Biz buna gençleştirme demiyoruz. Bugünkü yaşınızı 10 yıl sonra da muhafaza edelime gidiyoruz. Onun için doktorunuz size bunlara da bakacaktır. Lütfen bu şikayetlerinizi doktorunuza söyleyeceksiniz. Peki başka ne var? Prostat kanseri var. Prostat kanseri çok önemli. Bunun için de bizim elimizde bazı kan tetkikleri var. PSA dediğimiz kan tetkikleri var. Prostat spesifik antijen. Bu tetkiklere bakıyoruz. Eğer ki ailenizde, babanızda ve amcanızda var ise mutlaka evlatların 40 yaşından sonra PSA baktırması gerekiyor. Babada var ise, diğerlerinde yok ise 45 yaşında da baktırabilirsiniz. Amca da var ise birinci derecede yakın akrabalarda. Dede benzeri şeylerde var ise de 50 yaşından sonra mutlaka PSA baktırmak gerekiyor. Bunun yorumunu da doktora yaptırmak lazım. PSA'ya bakarsınız. Normal seviyeleri 0 ila 4'tür. Bizim için öyle değil. Yaşla değişir, prostatın büyüklüğüyle değişir. Biz onun hesabını yaparız. Ona göre hareket ederiz. O zaman ne yapacakmışız? Herhangi bir sıkıntımız var ise mutlaka aile hekimimiz arkasından üroloji uzmanımıza gideceğiz. Hanımefendiler nasıl kadın doğumcuya gidiyor ise bizler de üroloğa 40 yaşından sonra andropozu önlemek için gitmemiz gerekiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ama prostattan, prostat kanserinden, bununla ilgili hastalıklardan korkmayacağız. Ne olay? Mutlaka bilen bir yere gitmek. Ezbere iş yapmayacaksınız. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde daha farklı şeylerle görüşeceğiz.